Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvenilir Lisanslı Bahis Siteleri kanalından herkese bol şanslar, güvenli oyunlar dilerim. Bugün sizlere güvenilir, güncel, aktif lisanslı bir bahis sitesini daha aktaracağım. Tabi biraz bonuslarını da söyleyeceğim. Sitemiz Sahabet arkadaşlar. Sahabet uzun yıllardır sektöre hizmet sunmaktadır. Lisansı güncel ve aktiftir. 7/24 ulaşabileceğiniz canlı destek ekibiyle siz değerli oyuncularına eşsiz, hızlı ve profesyonel bir hizmet sunmaktadır. Sahabet yeni üyelerine 111 TL değerinde yatırım ve çevrim şartı bulunmayan deneme bonusu vermektedir arkadaşlar. Ve birçok da yatırımlara ek alabileceğiniz ilk yatırım bonusları da mevcut. Ben de uzun zamandır Sahabet'in aktif bir oyuncusuyum arkadaşlar. Yani çekim olsun, yatırım olsun, canlı destek olsun. Yani birçok, yani özellikle hani bizim aradığımız finansal işlemler, finansal işlemlerde de çok hızlılar. Bu şekilde bu tarz videoların içeriklerin devamı için ve bana destek olmak için yorum ve like'larınızı bekliyorum. Herkese Sahabet'te güvenli oyunlar dilerim. Esen kalın arkadaşlar.